Örneklere geçmeden önce kullanıcıdan veri alma işlemini göstermek istedim sizlere. Biz daha önceki videolarımızda ne yapıyorduk? Int sayı diyorduk ve onu kendi elimizle veriyorduk. on diyorduk mesela, yirmi diyorduk, otuz diyorduk. Bunları biz kendi elimizle program yazılımın içerisinde veriyorduk. Ama şimdi ne yapmak istiyoruz? Dışarıdan almak istiyoruz. Ya kullanıcı girsin bu değerleri. Ben girmeyeyim. Kullanıcı buradan on değerini girdiği zaman bu sayı değeri on olsun. yirmi değerini girerse yirmi olsun. Bunu sağlamaya çalışacağız şimdi. Bu işlemi yapabilmek içinse biz ilk videolarımızda J D K'yı kurmuştuk. Bunun içerisinde bir sürü dosya, kütüphane vesaire falan kurmuştuk. Bu kütüphanelerden bir tanesinden yararlanacağız. O kütüphanemiz ise Scanner kütüphanesi. Scanner yazacağım. İstediğim isim verebilirim bu işleve. Yani istediğim ismi. Giriş diyebilirim, input diyebilirim, işte S diyebilirim, scanner diyebilirim. İstediğim isim verebilirim. Ne diyelim? Input diyelim. Input. Eşittir diyorum. New scanner. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Ve parantezimin içerisine system nokta in diyorum. Bana hala hata veriyor. Niye hata veriyor? Çünkü ben yazılımıma scanner fonksiyonunu kütüphanesine dahil etmedim. Henüz dahil etmedim. Dahil edebilmek için ne yapmam gerekiyor? Herhangi bir yerde sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Fix import seçeneğine basıyorum. Bastığım zaman otomatik olarak zaten hangi kodda hata varsa onun kütüphanesini bana gel karşıma getiriyor ve OK'ye bastığım zaman onu yazılımıma eklemiş oluyor. Yukarıda ekledi hatta gördüğünüz gibi. Yazılımıma şu anda o Java'nın Java'nın geliştiricilerinin yazdığı, klavye dinleyebilmemiz için yazdığı uzun uzun kodları şu anda biz projemize derlemiş, e, yansıtmış olduk, eklemiş olduk. Artık bizim o kodları yazmamıza gerek yok. Biz sadece kullanacağız. Şimdi artık sayı almaya başlayalım. Kullandığımıza göre şimdi sayıyı alacağız. Ne diyorduk biz? Int sayı eşittir on diyorduk değil mi? Int sayı eşittir on. Şimdi bu on değerini vermemize gerek yok. Şurayı siliyorum. Bu değeri ben dışarıdan alacağım. Neydi benim bu işlemimin ismi? İşlemimin ismi input'tu. Geliyorum buraya input yazıyorum. Eğer orada giriş olsaydı giriş yazacaktım. Input nokta koyduğum zaman next int seçeneğini buluyorum arkadaşlar. Next int. Enter'a bastığım zaman ve noktalı virgülümü koyduğum zaman artık klavyeden tam sayı alma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Niye next int? Burada ben int veri tipini kullandığım için next int yazdım. Ama farklı bir veri tipini kullansaydım next double, next işte line vesaire vesaire gibi farklı şeyler var. Bunları biz ilerleyen videolarımızda kullanacağız zaten. Şu anlık örnek olması için integer değişkenleri gösteriyorum. Şu anda klavyeyi dinlemek için hazır. Dinleyelim.
Bakın gördüğünüz gibi bir yazı yazma yeri geldi. Şu an program hala bitmedi. Ne diyelim? on diyelim. Program bitti. Çünkü bir işlem yaptırmadım ben burada. Sadece klavyeyi dinle, bir sayı girsin adam. Enter'a bastığı zaman hop o sayının içine at ve programı bitir. Daha bir şey yapma. E, bir yer oluşturdum ben, sayıyı içine attım. Ne yapacağım? Bir şey yapma. Bitir programı. Şimdi biraz programı güzelleştirelim. Sout ile kullanıcıya bir uyarı verelim. Yani kullanıcı ne yazdığını bir bilsin. Adam direkt şey yazıyor. Bir şey çıkıyor. Sayı giriniz dedim. Hatta ilk derslerde öğrendiğimiz o güzel şeyi kullanalım. Print yazalım ki direkt yanına yazabilsin kullanıcılar. Alt satıra geçmesin. Tamam. Çalıştıralım. Sayı giriniz dedi. Girdim. on. Program bitti. Bu sayıyla ben ne yapacağım? Şimdi o sayıyla ne yapacağımızı konuşalım. Ben klavyemi dinleyerek bu sayıyı aldım ve integer tipinde bir bellekte yer ayırmıştım. Sayı isminde bir, bir ve yer ayırmıştım ve bu sayı değerine, sayı değişkenine gelen değere attım. Şu anda sayı değişkenimin içerisinde klavyeden gelen değer var. Ben bu değerle ne yapacağım? Onu on ekleyebilirim, onla çarpabilirim, modunu alabilirim. İstediğim şeyi yapabilirim. İstediğim matematiksel işlemi yapabilirim tam sayılarıyla. Yapalım. Sayı diyelim eşittir sayı artı yirmi diyelim. yirmi eklesin sayıyı. Ve sonra tabii ki de yazdırsın. Hani eklemekle bitmiyor. Bir de bize göstersin. Sout diyorum ve gelip buradan sayı değişkenimi yazdırıyorum. Çalıştıralım. Sayı giriniz dedi. Çok güzel. Kaç girelim? on beş girelim. yirmi eklemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bana burada otuz beş değerini yazdırıp programı bitirdi. Ne yaptı? Dinledi. Buradan ben on beş değerimi yazmıştım. on beş değerini geldi sayının içerisine attı. Sonra sayı değerime yirmi ekledi. Cevap otuz beş oldu. otuz beşte geldi sayı değerinin içerisine attı. Artık yeni sayı değerim otuz beş oldu. Ve ben burada sout ile system nokta out nokta println ile yeni sayı değerini, yani en son gelen sayı değerini ise burada yazdırmış oldum. Eğer ben gelip burada böyle yazsaydım ne olacaktı? Tabii ki de gelen değeri bana yazdıracaktı. Sayı giriniz on beş. on beşi tekrar yazdırdı. Yani bir işlem yapmadı. Bu işlemi yapmadı.
İkisini de aynı anda görmek için sayı giriniz on sekiz dedim. Birisinde kendi sayısını yazdırdı, diğerinde otuz sekizi yazdırdı. Bu şekilde arkadaşlar işlemler yapabiliriz. Yani onu çıkartabiliriz mesela. yirmi çıkartabiliriz. Run file dedim. Kaç girelim? on girdim. yirmi çıkartacak. Eksi on çıkacak. Ve cevap eksi on. Biraz daha değiştirelim. Çarpalım. Run file dedim. yirmi girdim. yirmi ile çarpacak. Gördüğünüz gibi dört yüzü bana ekrana yazdırdı. Ben buraya yirmi değerini girersem yirmi ile çarpacak. Pardon. yirmi olarak sayı gideceği için yirmi ile çarpacak. Eğer on olarak yazarsam, on girersem buraya sayı değerim on olacak. O zaman onu yirmi ile çarpacak. beş girersem sayı değerim beş olacak. beşi yirmi ile çarpacak. Ve beşi hangi sayıyı çarparsa çarpsın yeni sayı değerini çıkan sonuca atacak. Buraya atacak. En son değişken de bu olduğu için gelip sayı değerini ekrana yazdırmış olacak. Bu scanner yöntemini çok kullanacağız. O yüzden kafanızda çok iyi bir şekilde oturacağına ben eminim. İlerleyen videolarda değişkenleri ve scanner yöntemini kullanarak çokça örnek yapacağız zaten. Bence hiç soğutmadan diğer videoya geçin. Diğer videoda bekliyorum.